Değerli takipçiler, herkese selamlar. Şarjlı budama makasımız ağaç budama esnasında arıza yapmış. Şu anda kırmızı uyarı ışığı veriyor. Hiçbir şekilde tetiğe cevap vermiyor. Daha önce de buna benzer bir arıza yapmıştı. İçini açıp tamir etmiştim. Şimdi yine bozulmuş. Bunun tamirini gerçekleştireceğiz. Vakit kaybetmeden içini açarak tamire başlamak istiyorum. Kart üzerinde herhangi bir fiziksel hasar gözükmüyor. Arkadaşlar önceki tamirimle yine aynı şekilde arıza yapmış. Önceki tamirimde de şuradaki minik SMD kapasitör kopuktu. Aynı şekilde şurada da bir 10 kilo ohmluk direnç var. O da şöyle yerinden çıkmış. Tam şu noktada. Onun fotoğrafını videoya koyarım. Parçamız şöyle 10 kilo ohmluk bir SMD direnç, çok minik. Buradaki minik SMD kapasitör de yerinden oynamış. Onun da değişimini yapacağız.
Arkadaşlar tamir işlemini bitirdim. Parçalar çok küçük olduğu için videoya çekme şansım olmadı. Bir adet kapasitör ve bir adet 10 kilo ohmluk direnci yerine monte ettim. İkisi de arızalanmış. Kapasitör kırılmış. Direnç de değer vermiyordu. Onun da montajını yaptım. Parçaları yedek kart depomdan temin ettim. Kartın üzerinde bir sürü parçalar var. İhtiyaç oldukça buradan alıp kullanıyorum. Bu çamaşır makinesinin kartı. Siz de bu tür işlerle uğraşıyorsanız bu tür kartlarınızı çöpe atmayın. Enerji bağlantımı yapıyorum. Şimdi ışığımız gördüğünüz gibi yeşil oldu. Şimdi bıçakları takmadan tam olarak oldu diyemeyiz. Bu dişli mekanizması üzerinde bir mıknatıs var. Manyetik alan oluşturuyor. Tetik mekanizması o şekilde çalışıyor. Evet, makinemiz şu an sağlıklı bir şekilde çalışıyor. İşlem başarıyla tamamlanmıştır. Şimdi yerine montajını yapacağız.
Lamba yanmıyor.
Baba, ben gidiyorum.
Bu arada parmaklarınıza da dikkat etmeyi unutmayın. Zira bu makine dikkatsizliği affetmez, keser atar. Arkadaşlar, başka tamir videolarında görüşmek üzere.